Bütün Kamanlı hemşehrilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Kaman'ı bizlere verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Bundan sonra görev bizlerde. Tabii Kırşehir'in bütününde de şöyle bir netice çıktı. Kırşehir merkezi on yıldır Yaşar Bahçeci kardeşimiz yönetiyordu. Çok güzel işler yaptı, çok güzel eserler bıraktı. doksan dokuz ayrı eserle bugün inşallah Kırşehir Belediye'mize teslim edeceğiz. Ama Kırşehir'in bütününde hemşehrilerimiz şunu söyledi. Ben bunu anladım Kırşehir milletvekili olarak. Dediler ki merkeze yaptınız, yeter. Allah sizden razı olsun. Biz biraz da şöyle değişim yapalım. Eski C H P havalarını bir daha dinleyelim dediler. Milletimizin verdiği karar bizim başımızın tacıdır. Dinlesinler. Ama ardından da dedi ki benim Kaman'ım, benim Mucur'um, benim Çiçek Dağım yeter dedi Kırşehir'e. Artık hizmetleri biz istiyoruz dedi. Biz de buradan söz veriyoruz. Buradan söz veriyoruz. Diyoruz ki bütün enerjimiz Kaman'ımıza, Mucur'umuza, Çiçek Dağımıza, Akçakent'imize, inşallah Kurancılığımıza olacak diyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz. Tabii ben buradan kıymetli Erhan Başkanıma on yılda Kaman'a verdiği emeklerden, yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Şunu biliyorum Erhan Başkan, Kaman seni gerçekten seviyor. Kaman'ın abisi olarak da inşallah Kaman'da önümüzdeki süreçte, ileriki yaşam hayatınızda da sizlere başarılar diliyoruz. Bizim de kapımız her zaman sizlere açık olacak. Başımızın üzerinde yeriniz. Çünkü bu ilçemize, bizim Kaman'ımıza yıllarca hizmet ettiniz. Allah sizden razı olsun. Ekibine de ayrıca teşekkür etmek istiyorum Erhan Başkanımın. Onlar da canla başla ellerinden geldiğince bir mücadele vermeye çalıştılar. Biraz evvel bir şey söyledi Erhan Başkanım. Tam da iki aydır bizim seçim kampanyalarında söylemeye çalıştığımız işi söyledi. Dedi ki işte bu binayı yaparken İller Bankası'ndan kredi istedim. Vekilimden vekilimize takıldı. İl başkanımız önceki dönemde vekil de ona takıldı. E tabii şöyle bir şey var. Önce can, sonra canan, değil mi? Dolayısıyla biz dedik ki iktidarda biz olursak önce cana bakarız, bakarız. Kusura bakmasın kimse. Sonra canı. Dolayısıyla bu canı bize sizler teslim ettiniz. Bizler de bunu inşallah Kaman'a yapılacak yeni yatırımlar, yeni projeler gibi Kaman'ı da ihya ve inşa etme sürecimizi seçimden önce söz verdiğimiz gibi önümüzde hemen ilk hafta Necati Başkan'la beraber Kaman'ın bir röntgenini çıkaracağız. yüz günlük bir acil eylem planımızı var, planımızda notlarımız, ama en hızlı şekilde bunu masaya yatıracağız, irdeleyeceğiz, istişare edeceğiz, Bismillah diyeceğiz, çalışmalarımıza başlayacağız.